Herkese merhaba. Türkiye'nin simülasyon oyunları kanalı Simulaturk'e yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle ben artık Volvo çekici diyeceğim buna. Sonuçta hani biz biliyoruz Volvo olduğunu. Bununla beraber bir son görev yapıp 113.000 küsür kredim var. Biliyorsunuz 114.000 krediye satılan Scania'nın hafriyat kamyonu gibi olan arkası sarı dorseli kamyonunu alacağız. Ve onunla başka işler yapacağız. Şantiye işi yapacağız bu sefer. Önce Volvo'muzda, çekicimizde son bir görev yapalım beraber. Sonra gidip hem Scania'mızı alalım hem onu özelleştirelim. Hep birlikte gidelim bakalım. Neyse biz görevimize başlayalım. Şöyle kısa bir görev seçmek istiyorum. Basit bir görev olsun. Zaten çok az bir şey lazım bize. Kredi. Şöyle şunu yapıverelim. Hemen bitsin. Ya bırakmayı unuttuk. Ben indirdi sandım. Heh. Şuradan alırsak taşıması daha kolay oluyor.
Evet. Şimdi çekicimizi yükleyelim. Şöyle hemen bu kısa görevimizi bitirelim. Araçların vites değişimleri biraz fazla yavaş geliyor bana. Ya sonuçta bu... Oo, araba gelmiş. Umarım bize hasar yazmadı. Sonuçta bu bir çekici tabii. Yani bunun otomatik vites olanı gerçekte vardır da. Hani bu kadar yavaş mıdır vites geçişleri? Yukarıya çıkarken gayet iyi. 6, 7, 8 hani kendi kendine hallediyor. Ama yavaşladığınız zaman böyle bir bulamıyor hangi vitese geçeceğini falan. Bayağı bir bekletiyor sizi. Bu arada videoyu çekerken online oynamıyorum. Çünkü geçen online oynayayım dedim. Bir arkadaş vardı. 911 nickli. Eğer izliyorsa bu videoyu hani kulağını çınlattım gerçekten. Köprüde durmuş arkadaş Monster Truck'la yan bir şekilde. Geçit vermiyor. O tarafa geçiyorsunuz önünüze kırıyor. Bu tarafa geçiyorsunuz önünüze kırıyor. Tabii hani ben tırla oynadığım için buradan çıkacağız. Tırla oynadığım için hani yavaş kalıyor tır. En sonunda hani arabayı, tırı pardon, sıfırlayarak falan kurtardım. Sonra da çıktım zaten online'dan. Yüküm de bayağı hasar aldı. Yani insanlar böyle şeylerde eğlenebiliyorlar ilginç bir şekilde. Ama hani bu oyunun online'ına bir kontrol mekanizması gelir umuyorum yakın zamanda. Böyle insanlarla çünkü çekilmez hale gelebilir.
Tamir kısmından şuraya hemen teslim ediyoruz. Bu arada oyunun tamirle ilgili kısmını da göstermek istiyorum bir ara size. Çünkü %1 kargo hasarı yazdı. Her neyse, biz şu anda hemen garajımıza gidiyoruz. Ve artık Scania'nın şu dediğim hafriyat kamyonu gibi olan kamyonunu alabileceğiz. Buna renk gördüğünüz gibi 115.000 küsür kredim var. Hemen satın aldım. Bu aradaki kısımları çekmiyorum. Hani para biriktirme kısımları oluyor. Hatta genelde klavyeyle oynuyorum onları. Yalnız direksiyonla alıştıktan sonra klavyeyle oynamak daha zor geldi bana. Bilmiyorum hani bütün direksiyonla oynayan arkadaşlar da aynı mıdır? Klavyede kontroller, özellikle Volvo tırda kontroller gerçekten zor oldu. Şimdi ne renk yapsak, ne renk yapsak? Şöyle mavi mavi yapalım bu sefer de. Video çekmeden önce hani oynayıp sonra tekrar çekip falan öyle şeyler yapmıyorum arkadaşlar. Ben şu anda hani sizinle beraber ilk defa görüyorum. İlk defa oynuyorum. Kamyonu da ilk defa aldım. Aynı zamanda şimdi bu hafriyat kamyonu görevinde ilk defa yapacağım. Taş taşınıyor yanlış bilmiyorsam. Birkaç videosunu izlemiştim. Ne renk yapacağıma karar veremedim. O yüzden <laughs> bakıp duruyorum şöyle. Biraz bekletiyorum ama. Mavi de çok saçma oldu değil mi? Beyaz yapalım bu sefer de. Hadi değişiklik olsun. İçi beyaz olsun. Normalde bir hafriyat kamyonu için herhalde en kötü renk. Leş gibi olur. Ama sonuçta bu bir oyun. Aracımızın dışını ne renk yapalım? Sarıyla uyumlu bir renk olsun. Ben bir Galatasaraylı olarak tabii ki sarıyla hani kırmızıyı uyumlu bulurum. <laughs> Sevmeyenler olabilir. Ama şöyle bordo bordo yapalım. Fenerbahçeliler de alınmasın. Beşiktaşlılar da alınmasın. Şöyle bence güzel oldu. Şimdi hemen görevimize geçelim. Gördüğünüz gibi yine online oynamayacağım.
Evet. Sesi herhalde. Sesi yine aynı. Bu arada debriyaj özelliği geldi. Bakın şu anda debriyaja bastığım için araç ilerlemiyor. Debriyajı kaldırdığım anda da gidiyor gördüğünüz gibi. Debriyaj özelliği geldi. Hani yakın bir zamanda umarım manuel viteste gelir diye düşünüyorum. Şuraya kamera resetleme tuşunu atadım. Daha rahat olsun diye. Şuradan benzin almamız, yakıt almamız, mazot almamız gerekiyor. Çünkü yine sıfır araç aldığımız için yine yakıtı yok. Aracın dinamikleriyle ilgili de birazdan dışarıdan video çekeceğim. Bu araçta enteresan bir şekilde bir tarafında 4 tane lastik var. Ve 4 lastiğin 3'ü de dönüyor. Bir tanesi ters yönde olmak üzere 3'ü de dönüyor. Şimdi gördüğünüz gibi sadece sarı olan kısımlar açık. Onlara da ne diyordu? Şantiye alanı. Sadece şantiye alanları açık çünkü bu bir hafriyat kamyonu. Ben hep böyle diyorum ama gerçekten hafriyat kamyonu herhalde bu. Şimdi çok merak içerisinde buna nasıl bir yük alacağımızı hep birlikte göreceğiz. Şuradan girmem gerekiyor. Şöyle pick-up'lar da var bu arada. Ben onlardan almadım şimdiye kadar. Yorumlarda belirtirseniz, onunla da oynamamı isterseniz pick-up'ta almayı düşünürüm. Şimdi buradan şöyle buralarda bir yerde gözüküyor ama ben mi göremiyorum? Nerede? Heh, şurasıymış sarı. Bere gibi bir şey var galiba. Evet. Dozerle yükleyeceğiz. Bu mesafe çok mu? Bu da çok kısa. Bunlar kısa. Ya biz uzun olanı alalım ya. Beraber yolculuk yaparız. Hadi bakalım yükleyelim. Ne diyor? Kepçeyi kullanarak taşları dorsaya yükle.
Vay, bu biraz zorlu olacak galiba. Yükleyebildim mi ki? <laughs> Bir tane. <laughs> Harika. Onu da içine atabildik mi? Bilmiyorum. Atamamışız. Ne oldu? Heh. Bir tanesini yükledik. 7 tane yüklememiz gerekiyormuş. Oo. Eğer çok uzun sürerse burasını hızlandırırım arkadaşlar. Yani sizi de bekletmemek adına. Bu oyunda ilk defa kullanıyorum çünkü. Heh. Şöyle bir, iki tane alsak. Vay, güzel. Hop. Hadi hadi içine. Aferin. 3. Gerçekte bu işler daha zorludur tabii. Yani bunu yapan insanlara Allah kolaylık versin diyorum tabii de. Yani biz oyunda bile o 4 tane aldım. İnşallah bunu koyabilirim. Evet, yavaşça dördünü birden koyarsak zaten dorse bitiyor. Yükselt, yükselt. Yavaş hareket edelim. Hop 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 hop. Hayır hayır. Aa. Taşlar sanki süngerdenmiş gibi mübarek nasıl hareket ediyorsa. Ve bravo. Yükleme aracını geri çek. Heh. Buna da yükleyeceğiz şimdi. İn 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 in. İn. İn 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 in. İnsen evladım. Heh.
Yanlış yere <laughs> dönüyoruz. Ortadan kırılarak hareket ediyor kepçe. Manevra kabiliyeti o açıdan biraz yüksek. Şimdi bakalım. Hadi hadi. Bir tanesi dışarı gitti ama herhalde fazla koymuşlar oraya. 7 7 14 tane yok sanki orada. Daha fazla koymuşlar gibi geldi bana. <laughs> Bizim tabii bu işi beceremeyeceğimizi düşünmüş olabilirler. Bunlar ne de olsa şimdi yükleyemezler hepsini tek tek diye. Ve ay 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 ay. Şöyle mi yapsam? Hayır hayır. Ah. Ay arkadaş, iki tanesi dışarı gitti. Dorsenin arkasına attım. <laughs> Bir önceki videoda şuradan bir yerden görebilirsiniz. Bir önceki videoda keşke işte zorlu olsa falan diye bir şeyler söylemiştim. Yüklemeyle ve işte boşaltmayla ilgili dorseleri. Yükleme kısmını evet gerçekten zorlaştırmışlar. Ama sanki yani taşlar gelip duruyor. Evet. Beceremezsek diye anlaşılan sürekli taş gönderiyorlar. Bu kısım biraz uzun sürdü hakikaten. Fazla oldu. Sen çık. Şimdi bir tanesini nasıl düşürmeyeceğiz? Evet. Hop hop. Bilye gibi sekiyorlar vallahi. Hadi. Hayır. Ya. Ay olacak iş değil ya. İkisi birden arkaya düştü ya. 3 tane aldık derken hiçbirini sokamadık. Evet, bir. Bir tane daha gelse. Birini daha alırsak güzel olacak. Benim mouse'tan mı kaynaklanıyor acaba biraz? İn işte.
Allah Allah, alamadık. Çok enteresan. Tamam. Sen gelme işte artık. <laughs> Şaka gibi ya. Düş. Heh, aferin. Artık bunları koymamız lazım. Buradan bakınca şeyi anlamıyorum. Ha. Şöyle olacak. Hadi. Evet. En sonunda yapabildim. Şimdi biz aracımızın içine girelim. Bu bize çarpar değil mi? Çarpar mı çarpmaz mı bakalım. Yok, çarpmıyor. Hemen şuradan yükümüzü alalım. Yolumuz da uzun. Hani uzun yol seçtim ama ben yükleme işinin bu kadar uzun süreceğini düşünemedim açıkçası arkadaşlar. Dorse nerede? Heh. Bunun üstünü falan örtmeyecek miyiz? Böyle mi gidiyoruz? Hadi gidiyoruz. Yolumuza bir dakika, yanlış şeye bastım. Evet. En sonunda yola çıktık. Biraz zorlu oldu gerçekten. Ama şimdi bakalım taşırken zorluğu var mı? Çarpma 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 bana. Araçlar sanki taşıdığınız yükü hissettirmiyor gibi geldi bana. Şu an örnek olarak 15 ton taşıyorsak sanki böyle 15 ton taşıyormuşuz veya 25 ton taşıyormuşuz havası vermiyor. Mesela biraz önce çıktığımız yokuşta çekmese, yani biraz zorlansa onlar hani daha gerçekçi olur bence. Kornamız yine aynı. Bunlara seçenek getirilebilir. Korna seçenekleri. Umarım aracın sesi çok fazla gelmiyordur.
İşte bundan bahsediyorum arkadaşlar. Bir önceki videoda yine biraz önce eklemiştim yukarıya. Araçların, yani bu yapay zekanın kullandığı araçların gidişleri çok enteresan. Aniden duruyor, aniden hızlanıyor. O biraz önce söylediğim arkadaş bu köprüde durmuştu galiba. Böyle yanlamasına durmuş Monster Truck'la. Geçit vermiyordu. Tekrar kulağı çınlasın. 911 nickli arkadaşım. O belki beni adımdan görmüş olabilir. Beraber oynamak isteyen olursa online beraber de oynayabiliriz. Yorumlara yazmanız yeterli. Müsait olursam ben de katılmak isterim. Şu ana kadar normal diğer Scania'yı kullanmakla arasında pek bir fark göremedim açıkçası. Bu arada bu araç diğerinden bayağı bir pahalı. Diğeri 70.000'di yanlış hatırlamıyorsam. Bu 114.000 kredi. Yine abandı yine frene. Ve fren lambaları yanmıyor galiba arabaların. Yani yapay zekanın. Bakın 7. viteste kaldı araç. Düşürmüyor şu anda vitesi. Ama kendimiz düşürebiliyoruz. Onu da tek tek yapıyor. Araç yığıldı. Taşlar ileri geri hareket ediyor bu arada. Şuradan kimseye çarpmayalım da yine. Şimdi yükü boşaltırken acaba kendimiz boşaltacak mıyız? Bir FPS düştü ama tünelde. Anlayamadım. Şeyden bahsediyordum. Bu araçların tamir edilmesinden. Kaza yaptığınız zaman aracın dış kaportası biraz böyle değişiyor, yamuluyor vesaire ama yani güzel modellenmemiş bence o hasar alma olayı. Çünkü farlar yamuluyor mesela veya ayna yamuldu diyelim, ayna yamulan kısmı aracın içerisinde gözüküyor gibi böyle yanlışlıklar oluyor.
Düzeltmeye gittiğiniz zaman da böyle bir tamirat sesi gibi bir ses yapmışlar. Oralar böyle sanki balon şişiriyormuşsunuz gibi kendi kendine düzeliyor. Yani çok gerçekçi olmamış. Keşke yapmasalardı veya daha iyi yapsalardı. ETS'de de mesela var tamir olayı. Ama orada bir şey göstermiyor size. Sadece tamir oluyor bir anda aracınız. Buradan şimdi sağa döneceğiz. Bu bize yol verecek mi? Vallahi atladım önüne, yol vermediyse de çarpmış olabilir şimdi. Buralarda bir yerde tümsek olsa da size aracın fiziğini yine dışarıdan göstersem. Nereye gireceğiz? Ha, şuraya giriyoruz. Ay. Şöyle kaldırımda falan gösterebilir miyim? Bu arada çarpıyorduk Mercedes'e. Şöyle içeriye girerken görelim. Şuradan gördüğünüz gibi gayet güzel. Havada kaldı tekerlek. El freni çekince. Bakın aracın lastikleri şu şekilde dönüyor. En arkadaki dorseyi etkilemiyor. O zaten sonradan aldığımız bir dorse. Şöyle nereye teslim edeceğimize bakalım. Şuralarda bir yer diyor ama şöyle arkadan gideceğiz galiba. Ha, şurası. Orası değişik gözüktü. Şöyle grafiti yapmış arkadaşlar. Çarptık mı? Kaldırma ekseni diyor. Biraz daha gidelim. Şimdi böyle kaldırınca Onlar gitti, öyle kaldı mı orada? Bunu nasıl yapacağız? <laughs> Yaklaşalım şöyle. En azından bunda bir olay yapmışlar. Yani boşaltma işi en azından bize bırakılmış gibi. Hadi düşün bakalım taşlar. Ve evet, hepsi düştü. 7310 kredi kazandık. 555 XP kazandık. XP'lerle ilgili çok bir şey yok. Aslında ETS'deki gibi level atlatsa bize daha güzel olabilir. Böyle dorsa açık gidebiliyor muyuz? Yukarıda. <laughs> Kapağın sesi. Aa, kapandı. Tekrar açılır mı? Çimende de asfalt sesi çıkması güzel olmamış. Aa, biz yakıt almayı unuttuk. Evet. Ben videoyu bitirdikten sonra yakıt almaya gideyim. Bu videoluk da bu kadar olsun arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Şurada hatta güzel bir kapak fotoğrafı çekeyim kendime. Şöyle dorsa açık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.